Merhabalar. Bugün yine İstanbul'dan anlatacağım. Düşünün, o eski İstanbul'un Eminönü'nün o balık kokusu, çiçek pazarına doğru gittiğiniz zaman o çiçeklerin kokusu, orada kuşçuların cıvıl cıvıl kuş sesleri, o Mısır çarşısının içinde girdiğiniz zaman, tam Sirkeci tarafından gidip de girdiğiniz zaman sona doğru o mis gibi kahve kokusu, yani o kahvaltı satan pastırma kokusuyla karışırdı böyle. Şimdi nasıl bilmiyorum ama o eski zaman benim kokular burnumdan hiç gitmiyor. O kadar özlenecek bir şey İstanbul'un o hali. Yeni caminin önüne geliyorsun, o kuşlar pır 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 kafanın üstünden geçiyor, yanına konuyor, onlara yem vermek. Vapur iskelesinde vapurların <clears throat> o fışır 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 böyle iskeleye yanaşması, sesi değişikti. Yani çok çok güzel, çok harika bir İstanbul'du. Tabii bunları hiç unutamıyorum ben de. Eskiler bilir. Şimdi anlatacağım anı şöyle bir şey. Ya ben Sirkeci'de indim. İndiğin zaman öyle bir kalabalık hücum ediyor ki dışarı bir an çıksın diye. Yani senin baston maston dinleyen yok. Basıyor üstüne geçiyor. Öyle bir durum. Şimdi Sirkeci'den çıktım. Sola doğru hafif şöyle yürüyüp direkt karşıya gittiğiniz zaman karşıya geçiyorsunuz. Dar bir yer. Oradan girip Yeni Cami'nin önünden doğru Mısır Çarşısı'na gidiyorsunuz. O yolu çok iyi biliyorum. Şimdi tam sokakta gidiyorum. Enteresan olan şu. Ayağım bir şeye bastı, yaylandı. Ah diye ses geldi yerden. Nasıl yerden ses gelir ya ah diye. Ben de eğildim, baktım. Yuvarlak bir metal elime geldi. Şöyle vurdum.
Karpuz mu seçiyorsun lan dedi. Ana sen nesin dedim. Ben dedi doğalgaz işçisiyim dedi. E ne yapıyorsun orada dedim. Vana değiştiriyorum dedi. Bastım boynuma koç üttüm bir de yokluyorsun lan dedi. Kör müsün dedi. Evet körüm dedim. Ha ben olmayaydım sen görürdün dedi. Ya sen olmayaydın ben nasıl görecektim? Görme imkanım yok benim. <laughs> Şimdi <laughs> yönüm şaşırdı. <laughs> Bu tarafa mıydı, bu tarafa mıydı, ne tarafa yürüyeceğimi. Mısır çarşısı ne tarafta dedim. Aha tu de tabelayı görüyor musun dedi. O tabelanın hizasından devam et dedi. Allah Allah. Bu çok ilginç gelmişti bana. Onu anlatmak istedim size. Şimdi gelelim çizimimize. Şöyle yapalım. Kameramızı gene kaldıralım. Evet. Evet kameramız. Şöyle. Şimdi kağıdımı takıyorum. Bu bilmeyenler için bir kez daha söyleyeyim. Bu tabletin üzerine normal kağıdı koyuyorum. Bu özel bir görmezler için bir lastik. Kalemle siz görün diye çiziyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Yoksa kalem değil tırnağımla bile çizsem burada yukarıya kabartma veriyor çizgi. Çizgi yukarıya kabartma olduğu zaman parmağım görüyor. Parmağım görünce de mesele kalmıyor. Her şey yapabilirim. Şimdi bir kafa kısmını yarım bir at çizeceğim. Yani düşünün yani bir görmez için, yani hiç dünyayı görmemiş birisi için bir atı hayal etmek, çizmek, bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Yani <laughs> kendimi övmek de hoşuma gitmiyor ama keşke benim gibi birkaç tane olaydı. Maalesef. Şimdi burada çiziyorum. Bu şeyle kara kalemle çizmem de iyi oldu esasında. Bunu buldum kara kalemi.
Bu yeleleri tabii. Şimdi iş burada. Şu kafanın üstünden geliyoruz. Canlı çizmek de öyle <laughs> biraz benim için zor ama evet. Halledeceğiz herhalde. Evet, göz, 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 göz burada. Göz, kulak, göz. Göz, göz burada. Evet, göz. Atımızın gözü. Allah. Çok mu yukarıda oldu ya? Hı? Neyse, ne yapalım? Bu kadar olsun. Biraz şey oldu esasında. Biraz yukarıda oldu galiba da. Fark ettim ama düzeltme şansı yok. Yok, yok, yok. Düzeltemeyeceğim herhalde. Hı. Evet. Ha. Şu burnunun şeyi, kıvrımı. Vallahi. Evet, size doğru şöyle çevireyim bakayım da. Hı. Şöyle koyayım da. Herhalde şöyle yapayım, şöyle yapayım. Görüyorsunuz herhalde. Heh. İşte bugün de bu kadar bir şey çizdim. Çünkü uzun çizmek, uzun video hoş olmuyor. Yoksa boyayabilirim, gölgelendirebilirim, neler neler yapabilirim ama uzun video olmuyor. Ben uzun video yaptım, fazla seyreden olmadı. Evet, şimdi de buraya çeviriyoruz eserimize. Evet. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bana abone olursanız kanalıma çok mutlu olurum. Çok teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.